Bu ne biçim çay ya? Biraz dem koysaydın şuna. Paşa çayı olmuş değil mi?
Celil, bunu bulduğuna şükret. Evdeki son çayı demledim zaten.
Ya tamam, laf sokuşturma. Sana dedim ki listeyi hazırla, bugün çıkıp alacağım değil mi? Şu hale bak ya, sanki evden çekirge sürüsü geçmiş. Azat, Azat dur oğlum.
Abim.
Hayırdır şu an ya?
Ayşe'yi almaya geldim.
Şivan, kızı gene o Hamdi itine vereceksen sana verecek kız yok bu evde.
Bu bizim aile meselemiz Bedar Ana. Siz geri durun.
Kız bize sıkındığına göre artık bu mesele bizim meselemiz olmuştur Şivan Kahya. Kimsenin gücü yetmez onu buradan almaya, tamam mı? Sen görmedin kızı ne hale getirmişti. Hele şimdi bir de evden kaçtı ya, hepten öldürür bunu.
Siz merak etmeyin. Onun kocasının evine de gel. Kendi evime götüreceğim.
Başka bir isteğin var mı?
Dışarı çık.
Yarana baksaydı.
Sana dışarı çık dedim.
Ben sizi İstanbul'da da uyardım. Et ve tırnak ayrılmaz. Bu kavga bitecek dedim. Aralarında neyi paylaşamadılarsa bir türlü halledemediler.
Ben de seni uyarmıştım. Oğluna sahip ol, sözünü geçir diye. Ama olanlar ortada işte.
Olanlar için sadece Cihan'ı suçlayamazsın abi. Sen de silah doğrultacağına Cihan'a dua et. Yoksa baban Turgut ve Sadık'ın eliyle Sıla'yı çoktan vurdurmuş olacaktı.
Zinar, şimdi beni şikayete mi başladın? Benim kimseden saklayacak, gizleyecek hiçbir şeyim yok. Haddini bil.
E ya, sesimizi çıkarmadık diye günah keçisi biz olduk. Boran herkesin içinde oğlumun şerefini iki paralık ediyor.
Uzatılacak bir şey kalmadı amca. Çok yakında aramızdaki bütün düşmanlık bitecek.
Bu da ne demek oluyor şimdi?
Ne demek olduğunu hepiniz anlayacaksınız.